Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bomba gibi bir magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında Seren Serengil'in Hadise ile Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab arasında yasak aşkı belgeleyeceğini iddia etmesinin ardından Hadise'den olay bir açıklama geldi. Ünlü şarkıcı yaptığı açıklamada programa meydan okuyarak devlet yetkililerine seslendi. Hadisenin açıklamasına karşılık Seren Serengil canlı yayında cevap vererek ünlü ismin tutuşturduğu için böyle bir açıklama yaptığını söyledi. Serengil ayrıca Hadise ile Zarrab arasında yazışmaları paylaşan siteyi de duyurdu. Bu arada arkadaşlar, sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm magazin haberlerinden anında haberdar olursunuz. Bizi takipte kalın. Yine haberlerle sizlerin karşınıza geleceğim. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.